Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir cheesecake tarifiyle geldim. Frambuazlı cheesecake. Böyle görüntüsünü de görüyorsunuz. Hem lezzeti hem görüntüsü on numara beş yıldız bir tarif. Hemen hazırlanışına geçelim. Cheesecake'imizin önce tabanını hazırlayacağız. Tabanı için burada bir buçuk paket yulaflı bisküvimiz var. Üzerine cevizini ekliyorum. Şöyle bir çay bardağından biraz eksik oluyor. Fındık da ekleyebilirsiniz, ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle iyice bir mutfak robotundan geçiriyoruz. Toz haline geliyor. Ondan sonra üzerine erittiğim şöyle yüz gram tereyağını döküyorum. iki yemek kaşığı da sütüm var. Onu da döküp tekrar bir robottan geçireceğim. Böyle bir hamur kıvamına gelecek. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi kalıbımı hazırlayacağım ve tabanımı hazırlayacağım. Burada çember bir kalıbım var. Alt tarafını önce alüminyum folyo ile kaplayacağım. Kenarlarını kaplayacağız ki hem çatlama olmasın hem de böyle rengi koyulaşmasın diye. Üzerine bir tane de yağlı kağıt ekleyip çemberimi kapatıyorum. Ve kenarlardan taşan alüminyum folyoları şöyle kekimizin, yani kek kalıbımızın etrafını saracak şekilde düzeltiyoruz. Bu şekilde cheesecake'imizi fırına attığımızda kenarları çok fazla kızarmayacak ve her tarafının böyle eşit olarak ısınmasını sağlayacak. Ben iç kısmına da yağlı kağıt ekleyeceğim. Daha sonradan cheesecake'imizi böyle pürüzsüz bir şekilde çıkartalım diye. Kenarlarını hafif ıslattıktan sonra yağlı kağıdım zaten direkt böyle yapışıp duruyor. Hazırlamış olduğumuz tabanı da içine döküp güzelce yayıyoruz her tarafına. Böyle e, bir taraf yüksek bir taraf alçak olmasın, ona dikkat edin. Böyle her tarafın eşit olacağını emin olduktan sonra iyice bastırın. Böyle bir bardak yardımıyla ya da spatula ile da yapabilirsiniz bu işlemi. İyice böyle bastırın. Tabanı iyice böyle düzelsin. İyice düzelttikten sonra bunu buzdolabına kaldıracağım. Ee, diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar buzdolabında beklesin. Zaten içine tereyağı eklediğimiz için buzdolabında beklediğinde hem daha sertleşecek, daha güzel olacaktır. Burada dört yüz gram labne peynirimiz var. Ee, sulu olmamasına dikkat edin. Eğer suluysa süzgeçten geçirebilirsiniz. Bir paket krema ekliyorum ve üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurdum ev yoğurdu olduğu için biraz suluydu. Onun için süzgeçte bekletip suyunu aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta ekledim ve üç tane yumurtam var. Yumurtalarımı her seferinde böyle birer birer kırıp içine ekleyip iyice karıştıracağım. Hepsini bir seferde eklemiyorum. Burada miksere falan hiç gerek yok. Çırpma teliyle böyle direkt karıştırıyorsunuz. Yumurtalarınızı teker teker kırıp iyice karıştırıyorsunuz. Böyle topak topak kalmasın içinde. Tamamen böyle pürüzsüz oluncaya kadar karıştırın. Son olarak unumu da ekliyorum. Bir çay bardağı un var burada. Normal klasik çay bardaklarını kullanıyorum. yüz yirmi beş milimlik olanlarından. İyice karıştıracağız. Ve cheesecake'imizin kreması hazır hale geliyor. Şimdi bunu hazırlamış olduğum tabana alıyorum. Hepsini üzerine döküyorum. Bu arada kullandığım çemberli kalıp yirmi dört santimlik bir kalıp. Ona göre daha büyük veya daha küçük kullanacaksanız ona göre ayarlayın. Fırına vermek için böyle bir kabın içine de su ekliyorum. Cheesecake'imizde çatlamalar, kırılmalar olmasın diye. Böyle alt üst ayarda fansız bir şekilde çalıştırıyorum. Yaklaşık bir elli dakikada falan pişti benim fırınımda. Böyle yavaş yavaş pişti. Kontrol edin, eğer böyle çok sallanmıyorsa, sallantılı değilse fırından alabilirsiniz. Eğer hala sallanıyorsa, çok cıvıksa biraz daha bekletebilirsiniz. Bu arada fırını kapattıktan sonra direkt fırından çıkartmadım ben. Bir yirmi dakika kadar fırında bekledi. Ondan sonra çıkarttım. Cheesecake'imizin üzeri için burada bir paket frambuazım var. Üstüne e, bir çay bardağı toz şeker ekliyorum ve bir su bardağı su ekliyorum. Böyle biraz çözülsün. E, donduğu için biraz böyle çözülmesini bekleyeceğiz. Bu arada iki yüz elli gramlık bir paket. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şöyle biraz çözüldü. Zaten kaşığı değdirdiğinizde hemen eziliyor. Şimdi nişastasını hazırlayacağım. Burada bir yemek kaşığı nişasta var. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Ee, üzerine bir su bardağı su ekleyip nişastamızı iyice bir açalım. Direkt tatlımızın içine eklemiyoruz ki böyle topaklanma olmasın diye. Önce bir açacağız. Nişastamız böyle iyice eridikten sonra frambuazların üstüne dökeceğiz. Bu arada tenceremi de ocağın üstüne aldım. Karıştırıyorum, böyle biraz ısınmaya başladı artık. Hazırlamış olduğumuz nişastalı suyu üstüne döküyoruz. Bu şekilde kaynayıncaya kadar devamlı karıştıracağız. İçinde nişasta olduğu için altı tutabilir, topaklanma olabilir. Onun için devamlı böyle karıştırın. Fokurdayıncaya kadar.
Bu arada cheesecake için kullandığım tüm malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazacaktır. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Böyle normalde video boyunca da anlatıyorum ama direkt böyle yazarak görmek isteyenler oluyor. Onu da videonun altına ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. E, frambuazlarımı böyle e, mutfak robotundan geçireceğim. İyice böyle ezilsin, erisin. Böyle biraz taneli seviyorsanız mutfak robotundan geçirmeyin. Direkt yapın. Ama yok böyle pürüzsüz olsun istiyorum diyorsanız şöyle bir miktar mutfak robotundan geçirin. Bu şekilde sadece çekirdekleri kalıyor. Kaynamaya başladı. Şimdi ocağın altını kapatacağım. Normalde sosu ocaktan aldıktan sonra biraz soğutmanız gerekiyor. Yani beklemeniz gerekiyor. Benim hiç vaktim olmadığı için yani e, onun için direkt böyle soğutmadan direkt üstüne döküyorum. Hiçbir şey olmuyor ama yine de biraz böyle soğuyup koyulaşmasını beklerseniz daha iyi olacaktır. Bu şekilde oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Orada bir gece bekletmeniz gerekiyor buzdolabında. Bu arada söylemeyi unuttum. Eğer böyle çekirdeklerinden rahatsız oluyorsanız cheesecake'inizi üzerine dökerken böyle bir süzgeçten geçirebilirsiniz. Çekirdekleri girmemiş olacaktır. Cheesecake'im tam bir gün boyunca buzdolabında bekledi. Şimdi çemberinden, kalıbından çıkartıyorum. Etrafındaki yağlı kağıtları falan çıkartacağım. Zaten böyle çok güzel piştiği için kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Bekledikçe de daha bir lezzetli hale geldi. Ee, direkt böyle e, kalıbından rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Biraz böyle yanlara doğru e, devirdiğim için bozulmalar oldu ama olsun. Üzeri için böyle e, beyaz çikolata erittim. Beyaz çikolatayla son böyle süslemelerimizi, dokunuşlarımızı yapacağız. Tabii süsleme konusu yine tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz cheesecake'inizi. Bu şekilde frambuaza beyaz çikolata çok yakıştığı için bu şekilde süsleyeceğim. Erittiğimiz çikolatalarla böyle bir şekil verdik. Şimdi kalan boş kısmını da dolduralım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz benim de anlayabilmem için e, yorumlara böyle bir kalp ya da bir emoji atarsanız çok sevinirim. Ve de e, cheesecake tarifimi sevdiyseniz, beğendiyseniz daha çok kişiye ulaşabilmesi için bu videoyu paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Eğer hala kanalıma abone olmayanlar da olabilir. Eğer hala abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada abonelik tamamen ücretsizdir. Ve bildirim ziline bastığınızda da böyle paylaştığım tariflerden böyle anında haberdar oluyorsunuz. Ee, açıp direkt izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kısa bir bilgilendirme yaptım. Cheesecake'imizi de süslemesini bitirdik. Böyle muhteşem görünüyor. Şimdi keseceğim ve kıvamını, içini göstereceğim. Görüyorsunuz. İçi böyle kat kat, bisküvisi, kreması ve üzerindeki sosu muhteşem bir tatlı oldu. Sizi asla pişman etmeyecek ve çok beğeneceğiniz bir cheesecake tarifi. En kısa sürede bu cheesecake tarifini denemenizi öneririm. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.